Aksaray Şehit Aileleri Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği Başkanı Hüseyin Koçak, Anahtar Parti heyetinin ziyaretinde seçilmiş siyasetçilere tepki göstererek "Emanet bırakmadılar mı bizi size, vatan bayrak bir bizim mi sadece" dedi. Anahtar Parti Teşkilat Başkanı Ayhan Erel, Mali İşlerden Sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Zafer Demir, Sivil Toplum Kuruluşu İşlerinden Sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Hayati Çetin, A Parti Aksaray İl Başkanı Ali Karakuş, A Parti Kırşehir İl Başkanı Cemal Kaya ve Nevşehir İl Başkanı Umut Ergün, Aksaray Şehit Aileleri Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği Başkanı Hüseyin Koçak ile bir araya geldi. Dernek Başkanı Hüseyin Koçak, siyasetçilere hakkını helal etmediğini ifade ederek şehit ailelerinin yaşadığı zorluklara değindi. Vatan uğruna şehit ailelerinin evlatlarından vazgeçtiğini ifade eden Koçak, bu fedakarlığa karşılık şehit ailelerinin unutulduğunu dile getirdi.
O da ne kadar acı biliyor musun? Artık yani kullanmıyorum, kullanamıyorum. Yani diyemiyorum bir şey, onurla diyemiyorum, şehit babasıyım diyemiyorum. Yemin ediyorum hiç kimse tınlamıyor. Bu kadar boşluk var. Derdimizi kimseye, kimseye anlatamıyoruz. Hiç kimseye söyleyemiyoruz, anlatamıyoruz ya da çözülmüyor zaten. Vallahi mahşerde herkes versin hesabını, ahirette herkes versin hesabını. Emanet bırakmadılar mı bizi size? Hani demediniz mi, demiyor musunuz hep bütün siyasetçiler? Herkes bunu söylüyor. Siz bizim baş tacımızsınız, emanetiz. Biz ne istedik ki? Bir şey istemiyoruz ki. Sayın Vekilim, vekillikte hakikat ne istedik?
Hiçbir şey istemedim.
İstemiyoruz.
Manevi destek.
Sade bir manevi destek ve o da yani doğal hakkımız değil mi? Şehidinize sahip çıkın. Vatan bayrak hepinizin değil mi? Bizim mi sade? Hep beraber olalım. Sahip çıkın, ara sıra bir sorun, derdimiz ne, sıkıntımız ne? Ya bu kadar aciz miyiz? Yani bu kadar vatandan mı soğuduk, bayraktan mı soğuduk? Nedir bu durum? Ben hep bunu diyorum, siyasi ha, yani siyasiyetlere hakkımı helal etmiyor. yirmi on sekiz yıl oldu ya, ben hayalleriyle yaşıyorum ben oğlumun. Kimse kusura bakmasın da. dokuz bin lira maaş alıyoruz. Benim aldığım dokuz bin dört yüz lira maaş şehitler. Eğer ben diğer emekliliğim olmasa bitik, açım. Aileler onu diyor, şehit babaları, tek maaş alanlar var. Başkanım bizim halimiz ne olacak? Açlığa mahkum ettiler. Ne yapayım? Yazıyorum, gidiyorum, çiziyoruz. Gittik bakanla da görüştük, yukarıyla da görüştük, derdimizi anlattık. Halen de konuşuluyor bazı dernek arkadaşlarım. Ya kimse demiyor ki ne yapıyorsunuz demiyor. Ya bu, bu nedir böyle, etmiyorum. Hakkımı helal etmeyeceğim. Etmiyorum, etmeyeceğim. O seçilenlere, orada milletvekili yapanlara, bizim ismimizi gündeme getirmeyenlere dokuz bin lirayla varın geçinin bakalım. Hem evlat acısı yaşa, evet, vatana evlat ver. Hem de dokuz bin lira maaş. Yani söylenecek emin olun bir söz yok. Kimse demedi ki ne yaptın? Başkan niye böyle bir açıklama yapıyorsun? Adaletten bahsediyorsunuz. Şundan bundan bahsediyorsunuz ama şehit ailesine gelince şehit ailesine bunu vermiyorsunuz. Ne yapsın adam şimdi? Acısına mı yansın? Ne yapsın? yirmi yaşında evlat vermiş.
Şimdi şehit ailelerini ben ziyaret ediyorum gittiğim illerde. Diyor ki benim yiğidim toprağa düştüğünde vatan sağ olsun dedi.
Evet, biz de öyle dedik. Evet.
Ve acım bir nebze de olsa hafifledi. Ama şimdi ne diyeceğim diyor.
Merhaba, hoş geldiniz.
Nasılsın?
Sağ ol.
Mustafa abim.
Sağ ol. Merhaba.
Merhaba. Teşekkürler.
Nasılsınız? Teşekkür ederim. Sağ olun. Merhaba abi.
Nasılsınız?
Sağ olun. Merhaba efendim.
Nasılsınız?
Merhaba. Merhaba, hoş geldiniz. Merhaba. Çok duygulandırdınız. Türk bayrağımız.
Evet, Mustafa abi buradayız.
Ona örnek olacağım ki ha, yaptığım işin değeri öyle çıkacak. Ben burayı bin dokuz yüz doksan iki yılında rahmetli Memiş Akın Bey tahsis etti. Allah rahmet eylesin. Geldik ve devam ediyoruz. Muhabir gazi olarak.
Aynı hisleri paylaşıyoruz.